Kolay gelsin.
Sağ ol. Sütüm yetmedi de azıcık mama yapıyorum Cemre'ye.
Ay canım benim.
Nursema, Pembe anne nasıl?
Kötü. Çorba götürdüm içsin diye, onu da içmedi.
Ya ben de bilmiyordum. Bizimkilerin yanına gittim. Herkes şokta. Alev'le de tartıştık.
Bana bir açıklama yapmak zorunda değilsin. Herkes kendi yaptıklarından sorumlu.
Öyle de benim teyzem olunca.
Doğa, teyzenin yaptıklarından dolayı seni suçlayacak değiliz.
Sen suçlamazsın da.
Kimse suçlayamaz. Sen merak etme. Akıl var, mantık var.
Sağ ol. Ben Cemre'nin yanına gideyim.
Tamam. Of Allah.
İyi misiniz?
Sen bana bir de utanmadan iyi misiniz diye mi soruyorsun?
Ben sadece nasıl olduğunuzu merak ettim.
Etme. Belli değil mi zaten benim nasıl olduğum?
Bakın, ben de en az sizin kadar şaşkın ve üzgünüm. Ben de olayları sizinle birlikte öğrendim. Biliyorum. Biliyorum çok kötü bir duygu. Sizi en iyi ben anlarım. Ama ama benim bir suçum yok ki.
Senin suçun yok mu? Bütün suç senin. Bütün suç. Ailemize girdin, bütün hayatımızı mahvettin sen. Siz ailecek dadandınız bize. Anan Ömer'le, teyzen kocamla, kızım o işe yaramaz Umut'la. Bizi mahvettiniz. Leman'a kadar bizim hayatımızı mahvettiniz siz. Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Bak,
Senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Çık dışarı.
Çık dışarı!